Dostlar güzel bir adadayım. Bakın şimdi ne yapacağım. Elimle sincap besleyeceğim. Şimdi buraya gelecek bak. Şu an orada yemeğini yiyor. Birazdan gelecek bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Gel gel. Bak görüyor. Geliyor. Ay ay ay. Wait, wait, wait. <laughs> Okay, he, he is not come again.
Yeah.
Oh. Okay, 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 okay. Thank you, thank you. Enough. Bana a, video çekiyorum. Bana fıstık veriyor ki ona vereyim. O da o da yesin video çekeyim diye. ขอบคุณค่ะ.
He's over there.
Oh yes. Bakın o da veriyor. Uh, yeah. Belki belki başka bir tanesine bakın nasıl bir yerde. Masmavi bir suyun altında, ağaçların altında güneşlendirilmiş bir yerde bir arkadaşımla birlikte oturuyorum. Bak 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 orada bekliyor. Ben de gideyim ona vereyim bir tane. Aldı elimden, gördünüz mü? Bir tane daha vereyim ona. Gel gel. Gel dostum. Hadi onu ye. Gel gel gel. Korkma korkma gel. Al. Önce onu yesin. <laughs> Tipe bak. <laughs> Gel bak ne var. Nasıl yiyor? Kıtır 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 kıtır. Onu yesin. Aldı elimden. Thank you. Good boy. Burada dostlar bir sürü sincap var gördüğünüz gibi. İnsanlar besliyorlar.
Okay, yes yes I give you. Burada bak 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 beni bekliyor. Verdim, hemen aldı. <laughs> Okay. Dostlar, burada aynı nasıl bizim plajda böyle kuruyorlar, şezlong kiralıyorlarsa aynı o model bir yer düşünün. Öyle bir yer zaten. Bir tane şezlonga yüz baht ödüyorsunuz. Oturuyorsunuz ama hiçbir şeyleri yok yani. Su var sadece, soğuk. Coconut var. Aa, ben coconut alacaktım. Hadi bu videoda coconut açtıralım. Bir tane coconut içelim. Burada önce coconut'ın suyunu içiyorsunuz dostlar. Ondan sonra da size kırıp veriyor. Sonra da dışını yiyebiliyorsunuz. Ben şimdi bir coconut alacağım ama önce burada çalışan. Coconut. I have co- I want coconut. Where is him?
ก็ไปเลย
Oh. Abi olsaydı abi iyi. Big one. You give me big one.
ไม่มีหรอกวิกวันเต็มเต็มหมดแหละ
Okay, okay. Oh. Coconut. Bakın nasıl kıracak şimdi. Önce önce içeceğiz. Ondan sonra kırıp kıracak, yiyeceğiz.
จานอยู่นะช้อนอยู่นะ
Yes. Kamış, kamış. Kamış. His name Kamış. This is Kamış.
Oh, lost from Thai.
<laughs> Yes, thank you. Oh, thank you. Bir de tabağa koydu.
ได้ได้ได้ครับผม ครับผม
Evet, banana. Meyvecikler de geliyor. No, no, thank you. Thank you. Bir şeyler aldım kendime. Ananas, şey abi, avokado çok güzel dostlar. Bayağı güzel. Bu kaşıkla böyle yapa yapa da yiyebiliyorsun ama içtikten sonra Kırdırsan daha güzel oluyor. Burada birazdan spor yapacağım. Ne yapayım abi, <laughs> spor salonu yok. Masmavi, tertemiz su. Hadi biraz suyun oraya da gidelim birlikte. Burası biraz bataklık gibi ama burada kayalıklar var gördüğünüz gibi. Ağaç, ağaçlar var ama şu taraf öyle değil buranın. Ağaçlar bu tarafında kalmış. Üf. Çok güzel bir su dostlar. Çok böyle ne sıcak ne tam böyle bu havada girilmelik. Thailand. Motorum da şurada. Oraya park etmişim. Adamın arkasındaki, arabanın arkasındaki motor benim. Kiraladım yani. Görüşürüz dostlar.